I'm counting seven tangos on the other side. The hell's he doing?
He thinks he can control us with terror.
Solid copy, I got your six. Let's move.
He thinks he exists outside the law.
No clean shot on the target. Stand by. I'll call out your shots.
He thinks he can't be touched. But the last thing to ever go through his mind is my bullet.
He's down.
We are the elite.
Oh, hello there.
We don't do our job because we have to. We do it
Go, go, go!
because we're the only ones who can.
Target in sight.
There are soldiers,
Fire!
and then there are snipers.
They're going down, they're going down.
Öncelikle herkese merhaba dostlar, ben Murat ve bugün dostlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dostlar bugün sizlerle birlikte Sniper Ghost iki, ben bilmiyorum artık o şeysi söyleyeyim.
Clear. Let's go.
Oyunun adını. Dur. Dur, adam oyunu öğretiyor bize, bir dakika. Şuradan çıkalım. Hemen ben başladım oyuna. Daha dedim sıkıntı falan mı ne yaşadım, yeni save girdi falan filan şeyler oldu.
Hold. Weapons cold.
Ama neyse oyuna girdik artık.
Contact one soldier. On my mark.
Ne yapacağız acı? Heh, şunu öldüreceğiz. Bir dakika. Sen yerini dur.
Ready. Good. The guy in the shed's none the wiser. It's his turn.
Güzel.
The hell's he doing? Cole, check your thermal.
Şimdi ne yapacağız? Daha var mı orada? İşte bildiğimiz sniper yani. Sniper'la adam vuruyoruz. Vermişler elimize sniper'ı. Orada bir tane daha mı adam var? V'ye bastı. He. He tamam.
Okay, let's move. Careful.
Aa, aa vurdum mu? Güzel. Bu arada oyunu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın, o kadar yani.
Got any intel on how secure that radar is?
Yalnız oyunun grafikleri çok güzel.
Scarce. It's been blocking our view quite effectively.
Gerçekten de çok güzel.
That's why we need to take it down.
Şöyle şöyle koş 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 koş.
Otherwise, our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel.
Nereden şu şu reload edecektim. Merminizi her zaman reload edin. Aklınızda bölünsün. Evet abi, ne yapıyoruz ya?
I hear something. To the right. Looks like they're alone.
Aa, ara sahne geldi.
Let's sneak up. Right one's mine. Get ready.
Şimdi
Through. No!
şimdi tamam.
Lan. Lan ne oluyor? Oha! Abi dur ben. Vallahi ben öyle olacağını fark etmemiştim, dur.
This is as far as we go. Keller, you and your men follow the river to the shoreline beneath the radar installation. Me and Anderson will cut off any support that might crash the party. We'll rendezvous there.
Will do. Good hunting.
It's close.
Oluyor.
There's too many. We need to dodge them. Move on my go, but keep your head down.
Смотри в оба.
Follow me.
Bizimkiler konuşuyor.
Тебе нужно привыкать все время врать, если хочешь нормальной жизни на той базе.
Gel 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 gel.
Ну и кто теперь умник?
Şimdi onlar, onlara şey yapmayacağız herhalde, onlara.
Я просто пытаюсь подготовить тебя к реальности.
Aynen, onlara gözükmeyeceğiz.
Хочешь сменить место службы?
Anlamışım ya. Ya siz gözükmeyin de ben anlarım ya.
Хрен тебе, я остаюсь здесь.
Так, и что ты знаешь про этого парня?
Şöyle gel abi.
Про телохранителя?
Şu adama dikkat edelim.
Ага, выкладывай, что у тебя есть?
Abi bu oyunda e, şey olmak çok önemli.
Американец, судя по акценту.
Kamuflaj olmak çok önemli.
They're coming this way. Stay
Dikkat
Что это был за шум?
stealth.
çekiyoruz, dikkat çekiyoruz, dikkat çekiyoruz.
Недавно я получил сообщение по рации.
Okey.
Где-то у нас работает снайпер.
Kardeşim ne yapacağız ya?
От кого информация?
Никого нет.
Burada, burada mı olacağız?
Информация лично от кучки трупов с дырками от пуль. Кажется, работает снайпер и штурмовая группа.
Şunları bir konuşsun da bir ne olacağını anlayalım. Sonra sıkalım.
Думаешь, они движутся сюда?
Это сказал американец. Он что-то знает, но нам не говорит.
Bunlar da konuşuyor.
You hear that?
Sıkaç, sıkalım mı diyeceğim de abi.
What American are they talking about?
I haven't the faintest idea, but let's worry about that later. We've got bigger fish to fry. Okay, let's move.
Oh.
Поддержку
Be careful.
Скорее всего, нет.
Adam geliyor, bir dakika.
Босс отдал какой-то новый приказ, и теперь все носятся как ужаленные.
Bir dakika.
Это явно подозрительно.
Ah tamam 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 gidiyoruz.
Передаю приказ.
Sıkmayacağız.
Голову не высовывать.
Ben orada yanlışlık yaptım.
Видите или слышите что-то подозрительное, сразу сообщайте.
Gittim ya. Salak gibi sıktım.
Передайте остальным. Проверки каждые десять минут.
Hayır hayır hayır. Yavaş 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 yavaş. Heh, bir tane daha geliyor. Yine aynı terane.
Engine, get down.
Aa.
Let them pass.
Ya bu askerler ne istiyor bizden?
А вообще в жил?
Biz ne yapacağız acaba ya?
Нас подразделение ненадолго отправили в деревню.
Yalnız oyun efsane. Bunu yine söyleyeceğim.
Да, это была приятная.
Anderson, follow my lead.
Evet başkan. Koş koş koş. Koş tabana kuvvet, tabana kuvvet. Okey.
Stay low. Get the nearest one. Leave the other to me.
Bir dakika, bir dakika.
Evet. Ne yapacağız? Onlara mı sıkacağız diyeceğim de. Ne yapacağız oğlum ya? Bizim buradan mı bekleyeceğiz? Vallahi hacı ben sıkıyorum. Bir, iki, üç. Vallahi yapacak bir şey yok çünkü. Yani bilmiyorum. Başka bir talimat falan da vermiyor. Öldürüyorum abi. Anladınız ki fark edildik.
Let's have a look.
Fark edildik, koş.
Multiples around that central strip of land. We gotta play this out carefully.
Aman harika. Of.
Stand by. I'll call out your shots.
Orada ne adam var ya.
Ready. Heads up, Tango advancing in our direction. Take the... Belay that. Boats in our vicinity.
Bizim adam.
No shot. God damn it. Yeah, I know.
Kardeşim dur.
Let's wait 'em out.
Bunları öldüreceğiz herhalde. Bir dakika, adam geçiyor.
Что случилось? Почему ты тут остановился?
Ne bakın la?
Чертов двигатель заглох! Ржавый ненужный кусок дерьма!
Şu konuşmasını bitirsin.
Может, бензин кончился? Подожди-ка, пойду посмотрю, может, в кузове есть.
Bunlar da salak, bizi burada olduğumuzu bilmiyor ya.
Shit, stay calm. Don't shoot yet.
Elimizde silah var amına koyayım.
Эй, стой!
Nasıl fark etmezsin?
Что? Все равно надо проверить.
Gel gel gel. Gel, sürpriz var orada.
Садись поудобнее.
That was close. Boat's clear. Shoot his brains out before he gets back.
Şimdi vuracak mıyız? Vuracak mıyız? Bir dakika şu şarjörü değiştirelim. Ya bunu vuralım. Bir, iki.
Okay, guy on the pier's alone. Weapons free.
Tamam. He tamam. Dikkat çekmeden vuracağız.
One tango by the campfire's mobile. Let's see where he's off to.
Yok bir dakika. Dikkat çekmeden.
Take the shot.
Bam.
You want to do this on your own, Anderson?
Okey. Sen de dur orada. Sen de gel. İşte bu kadar.
Good work, come on.
Oo.
Razor three one, give me a sit rep.
Ya bu oyun çok güzelmiş ya.
three one.
Ben bu oyunu bayıldım arkadaşlar.
Encountering minimum resistance throughout the West River Bank.
Come on, we haven't got all day.
Our E T A at the rendezvous is on target, over.
Heh.
Copy that, three one. Steady as she goes, Keller.
Komutanım ne yapacağız? Komutanım bize bir şey söyleyin. Yalnız ne oynadık be. Ne oynuyoruz be. Amma hamarat oynuyoruz ha. Amma hamarat oynuyoruz.
Stay low.
Neyse. Şöyle eğilelim.
Stop.
Abi eğilince koşamıyoruz.
Those two on the ledge won't let us slip by unnoticed.
Bir dakika. Bir aha.
Target the tango on the right. I'll eliminate the other.
Sıçtık yine aynı terane. Şurada şey var ama bizi fark edebilirler. Aa yok tamam. bir, iki, üç.
Follow me.
Okey, okey. Güzel. Şurada adam var. Bizi fark etmez umarım.
Hold your fire. Let's wait.
Hacı ne yapacağız? Değil mi vuracağız? Yok dur.
Under the pier.
Bunu vuracağız ya. Ağzını sıçayım. Allah fena fark edildik. Lan fark edildik. Ya beyler biz bir şey yapalım dedik, olay çıktı. Ulan senin ağzını gel. Gel. Korkanın çocuğu olmaz. Oğlum ne oldu mu?
Razor three one, give me a sit rep.
You want to do this on your own, Anderson?
This is three one.
Hayır.
Encountering minimum resistance throughout the West River Bank.
Hayda dur dur.
Our E T A at the rendezvous is on target, over.
Bir dakika. Şu tam çalılıktan oraya doğru. Tamam mı? Dur.
Hold your fire. Let's wait.
Onlar bize nasıl fark ediyor? Abi fark ediliyoruz. Vallahi sıçacağım ya. E biz bunlarla savaşsak olmaz mı? Abi yok dur.
Razor
You want to do this on your
Belki onu
three one, give me a sit rep.
own, Anderson?
öldürmeyeceğiz.
This is three one. Encountering minimum resistance throughout the West River Bank.
Bak onu öldürmeyebiliriz ha.
Our E T A at the rendezvous is on target, over.
Vallahi.
Copy that, three one. Steady as she goes, Keller.
Hoorah!
Come on, we haven't got all day.
Okey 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 okey.
Stay low. Those two on the ledge won't let us slip by unnoticed.
O adamlar geliyor.
Target the tango on the right. I'll eliminate the other.
Gel hacı gel. Tamam dur, olayı ben anladım. Gerizekalı sıksın. Ya amına koyayım ben seni. Abi kafanı sikeyim ben senin.
Hold your fire. Let's wait.
Bir dakika dur. Abi sen git bir yere.
Under the pier.
Tamam gidiyor gidiyor gidiyor. Ah, ah işte bu kadar ya. O adamı öldürmeyeceksin ya. O ne lan öyle? Hey ya bırak.
Stay low.
Abi bak bak altından geçiyoruz. Ya biz neyiz ya? Biz bildiğin saf komando vereyiz.
Ну да, только что
Oğlum ya nereden bizi fark ediyorlar Allah aşkına?
Don't engage.
Поможешь с ним связаться?
Yemin ediyorum söyleyeceğim şimdi amına koyayım.
У меня набралось прилично драгоценностей с наших заложников.
Okay, let's move. Careful.
В основном золото, но есть парочка камней.
Hayır her Allah altından geçiyoruz ya, helal olsun bize.
Конечно же я вас свяжу.
Eyyuh.
Даешь мне половину и дело в шляпе.
Очень смешно.
Я серьезно.
Ya hacı eğiliyoruz işte.
Ты хочешь половину только за то, что нас свяжешь?
Turn left.
Adamı niye fark etmiyorsunuz?
Твою мать, ты серьезно?
Эй, придурок, посмотри вокруг.
Ha, geldik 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 geldik.
Ты на чертовом вонючем острове, и тут некому сбывать вещи.
Tamam.
I hear something.
Хочешь сбыть свои драгоценности, работай через
Боже мой, ты похож на
Bir
меня, а я беру
зомби. В зеркало
dakika.
половину.
смотрелся? Когда ты превратился в такого жадного ублюдка?
Это нормально. Я двое суток не спал.
Ne yapacağız?
Да или нет?
А что случилось?
Adamı öldüreceğiz.
Нет.
Okay, let's move.
Санитар! У нас жертвы!
Careful.
Ananı sikeyim.
Under the pier.
Ты еще работаешь
Sakin
Stay low.
со своим скупщиком?
sakin.
Парнем из Сингапура.
Ну да, только что сбагрил ему партию часов. Ролекс.
Çok yavaş çok yavaş.
Поможешь с ним связаться? У меня набралось прилично драгоценностей с наших заложников.
Don't engage.
В основном золото, но есть парочка камней.
Tamam.
Okay, let's move. Careful.
Конечно же я вас свяжу. Даешь мне половину и дело в шляпе.
Очень смешно.
Я серьезно.
Ты хочешь половину только за то, что нас свяжешь? Твою мать, ты серьезно?
Hayır abi hayır hayır.
Эй, придурок, посмотри вокруг.
Turn left.
Ты на чертовом вонючем острове, и тут некому сбывать вещи.
Tamam.
Хочешь сбыть свои драгоценности, работай через меня, а я беру половину.
Tamam geldik. Geldik, ne yapacağız abi?
Когда ты превратился в
Ha
I hear something.
такого жадного ублюдка?
oyun sadece bize ne yapacağımızı söyle, gerisi bende.
Боже мой, ты похож на зомби.
Мне нужен от тебя лишь ответ
В зеркало
Ne oluyor lan?
«да» или нет.
смотрелся? Нет! Ты меня понял, придурок? Нет!
Это нормально. Я двое суток не спал.
Dur daha demin bu adam vurduk ve
Я знаю,
А что случилось?
olay çıktı.
обязательно передумаешь,
Bunu
Okay, let's move.
если поймешь, что
vurmayacağız.
Careful.
заменял этого ленивого засранца.
Ha, bak gördün mü?
Его уже два дня в лазарете держат. Отсюда.
He, buradan zıplayacağız.
Неудивительно. Что ты имеешь в виду?
Hadi bakalım action başlasın.
Этот парень,
Dur F'ye basalım.
Enemy forward.
он никогда раньше в
Take him out quietly.
Bas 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 tırma tırma tırma.
джунглях не бывал.
Roger.
И в первый же день
Tamam aslanım benim. Hop, adam var adam var.
его укусили. Так не говорили.
Bunu kılıç.
Мать твою! Насколько все плохо?
Kılıç. Kılıç abi.
Доктора говорят, ногу, наверное, придется отрезать.
E, kılıcı nasıl yapacak?
Но это все равно, что помереть. Так что он решил ничего не трогать и посмотреть.
Kılıçla yap diyor.
Может, само пройдет.
Bu adam da salak bizi görmüyor amına koyayım.
По крайней мере, был бы жив.
İnsan bir arkasını.
Да ладно, мы же не в армии, коллег не держим.
Abi kank.
Ты что, думаешь, что босс оставит его?
Abi kılıç nerede? Kılıcı ne yapacağız yani?
Да не, думаю, босс попросит своего помощничка, и тот перережет Дмитрию нож и бросит труп в реку.
Abi nasıl sıçacağım ben böyle oyunların içinde ha?
Это очень хреново.
Abi kılıcı bulamıyorum, şaka gibi.
Говорю ж, у нас не богадельня.
E tamam bu bu. Yani şurada kılıç yazıyor herhalde, öyle mi? Ses çıkarmadan mı öldürmemiz lazım?
Bir dakika. Ee, aha vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Kardeşim ne yapıyorsun? Ne oldu? Oh, bu ne lan böyle burası? Gel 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 gel. Nereye götürüyorsun bizi? Bizi nereye götürüyorsun? Aslanım benim. Ha bak onu öldürdük ya. Oradan hemen oraya geleceklerdi. Allah'tan bizi fark etmediler. Güzel.
The hell is that?
Güzel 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 güzel. Tam bıçak, bı bıçak avlamayı da öğrendik.
Civilian sports plane, very old design. Looks unstable. Think it's safe to set up?
I don't think we have a choice. Damn thing's blocking our view.
Allah adam asker ya.
After you.
Valla komutanım dediğin gibi e, işleri yapıyoruz. Adamları öldürüyoruz. Bir sıkıntı yok. Sıkıntı yoksa ana.
Oh shit! Let's finish this quick and pack up.
Ananı sikeyim. Bir dakika bir dakika. Sayın seyirciler. Şu an ah tamam. Sıçmadık. Ha! Oğlum bir her an düşebilir lan. E ne yapacağız? Komutanım siz gelmeye çökersiniz.
Let's have a look.
B'ye bas diyor.
Weapons cold for now.
He, he tamam. Okey.
This ain't gonna be easy.
Şurada iki tane adam var.
It never is.
Şurada bir o keskin nişancı var burada.
Camp's right side is a no-go.
Ee, keskin nişancı bizi sökmez.
Too much exposure in the water, we get shredded to pieces.
Ee, yani şuradan tamam.
Left, however, is a different story.
Ya, haritadan zaten bakarak öğrenebiliriz de.
I think we can thin them out if we play our cards right. Shoot on my command, we need to be very precise here.
Şunun arkasında bir iki tane daha adam var.
Deal.
First things first, check the two on the sandbank fixing the boat.
Tamam.
Take out the one by the engine first.
Ee, şu adamı öldürmemiz lazım bir. Öldürelim hacı.
Now tag the second one.
Bam. Tek. Zaten bunun olayı tekte. Yani tek vuruşta yapmanız lazım.
Sniper in the highest house, he's number one priority.
Tekte. Güzel. Yalnız altmış dokuz tane falan filan. Ee, şöyle ilk önce şunu öldürmemiz lazım. Çünkü adam da bize bakıyor.
Eyes on left side. One guy circling that building like a vulture.
Tamam.
Wait till he ducks behind the left wall.
Her şey yolunda. Her şey yolunda. Sıra bunlarda. Bunlar bir şey değil. Sen de geber. Sen de geber ve bitti. Güzel. Ee, buraya kadar güzel geldik.
Think we just worn out our welcome.
Aha.
God damn it, hold on to something.
Ya komutanım ben dedim size çöker diye.
Komutanım Allah sizi kahretsin, ben size dedim çöker diye. Kom A, a, videonun başında buldum, ben size çöker diye dedim işte. Aman Allah'ım. Komutanım neredesin?
Jesus.
İyi misiniz komutanım?
Come on, we need to disappear. They're gonna investigate.
Oh shit. Hayır hayır. Abi ağzına sıçayım. Fark et.
Leave it alone. We need to stay hidden.
Oh tamam. Gel. Gel lan sıkıyorsa. Tamam onlar gitti, onlar gitti. Gel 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 gel. Çok güzel. Abi ben bu oyunu çok sevdim ha ya. Ben bu çok sevdim bu oyunu. Vallahi bağımlısı olacağım birazdan.
Two hostiles lined up favorably for a double kill.
Be discreet.
Aman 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 aman. Bir dakika, orada adam var orada. İkili double double double.
Good shooting.
Double yaptık.
Okay, let's move.
Güzel.
Careful.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
We'll need a diversion to break through to the beach. So let's plant C four in the house. The distraction should make a gap in their defenses.
Tamam.
Roger.
Ee, ne yapacağız? Üstte mi? Yok, bize diyor herhalde. Anneannem bize diyor, biz çıkacağız. Ee, şuradan. Yok dur. E, ne yapacağız? Şuradan F'ye basıp çıksak. Tamam şu tabut şuradan şey, eğil abi. Orada adamlar var. Ee, şey şuradan. Tamam adamlar adamları öldürdük, o güzel. Şöyle sessizce sessizce. Sessiz sessiz, tamam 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 bitti. Ee, C dört P ile C dört mü takacağız?
Okay, charges are set.
Vallahi helal olsun, bize bir orduyu patlatacağız.
Okay, let's move. We'll blow the charges when we've got some distance.
Helal olsun be size. Tamam. Şimdi şuradan gene aynı yerden. Bas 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 bas. Heh, abi bizim adam gitmiş oraya. Tamam güzel, biz burada sürüne sürüne gidelim. Ve sonra oyunumuza devam edelim. Vallahi o da o görev yok mu, o görev var ya. Daha demin sinirlenecektim, kapatacaktım, sonra size video yüklemeyecektim.
Hold.
Sonra üzülecektim. Aman aman. Hacı ne haber?
Go.
Sen dur hele şöyle.
Through here.
Tamam.
Смотри в оба.
Okey.
Я и так смотрю.
Her şey onda.
Не пари мне чушь.
Bizim arkadaşımız nereye gitti?
Ты слышал, что они сказали?
Nereye gidecek? Öldü.
На то, что там снайпер.
Tek kafada.
Нет, я стою вторую смену подряд. А еще у нас строгий порядок переговоров.
Vallahi bir sniper'la öldürmüş adamı.
Какой еще снайпер?
Vallahi. Adam bir sniper'la öldürmüş adamı.
Похоже, тут целое подразделение противника.
Hadi bakayım.
Hold.
Некоторые посты не отвечают.
Hadi bakayım.
Раскрой свои чертовы глаза.
Neyse.
Нас обнаружили!
Şurada. Hayır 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 hayır.
Осторожно, я его не вижу!
Of, adam nasıl öldürdü? Tamam. Tamam. Her şey yolunda. Ee, orada bir adam var. Şurada ve şurada bir adam. İki tane tam iki tane adam var. Tamam, onlar sıkıntı değil. Komutanım. Adamlar bizi fark etti. Komutanım yani gerizekalı olmayın lütfen. Tamam. Ya komutanım kusura bakmayın ama ben sizden daha iyi çatışıyorum. Adam nerede o adam? Onu da öldüreceğim. Allah ben onu. Ha, yürü git. Kahpe seni. Sıkmışsın oradan. Tekerleşe. Şunu şöyle gel. Komutanım ne yapıyoruz?
Into the water, quick!
Eyvallah.
Ты еще работаешь со своим скупщиком?
Into the water, quick!
Парнем из Сингапура.
Oha.
Я что-то слышал!
Evet komutanım galiba selak girdi. Ağzına sıçayım. Aa! Hayır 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 hayır. Sen kimsin lan? Abi ölüyorduk az kalsın. Nabız falan yükselmiyor mu lan can? Vallahi can oha. He tam yükselmiş pardon. Yani her oyunda yükselmesi lazım can.
Yeah, ditched them.
Değil mi yani?
These ruins should cross to the jungle. Then it's a straight shot to the Overwatch. It's a straight shot to the Overwatch.
Vallahi jungle'a girmemiz lazım bizim. Dur koşarak koşarak. Ne yapacağız?
Обыщите местность!
Komutanım.
Hold it! Hold your fire.
Komutanım nereye geldik biz?
Let's wait.
Bunlar bizim yok. Bunları öldüreceğiz.
Clear, go.
Tamam. Bu arada abi bu, bu oyunu oynadığında ustalaşıyor onlar.
Contact. Let's take them same time.
Vallahi ustalaşıyor.
Парни.
Sen git şöyle.
Tango's down, advancing.
Tamam. Okey gel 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 gel. Yok git git.
Go, go, go!
Gelme git. Go go go. Hadi bebeğim.
Clear, let's go.
Biraz biraz böyle action'lı olsun ki izlemesi fazla olsun yani, değil mi yani? Yani insanlar niye bırak oyunu izliyor?
On the ground, stay low.
Vallahi abi e, oradan sıkmam benim pek şey değil ama dur bari. Şu şey şarjörü değiştirelim.
Multiple tangos beneath us.
Ee, savaş açacak mıyız abi?
We need to shift their attention before moving.
I got eyes on the truck's fuel tank. Should cause quite a racket.
Go for it.
Yoksa bek yok tamam. Buna nişan alacağız ve patlayacak.
We're good to go.
Güzel oldu. Tamam, orada iki adam. Tamam, oradaki iki adam aşıt oldu. Koş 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 koş. Abi bir orduyu bayıltıyoruz ya. Yemin ederim. Heh. Aman Allah'ım, çok heyecanlı. Ee, oğlum ne yapacağız?
Don't engage them. They're playing into our hands.
Komutan Bey.
Copy that.
Dur. Bak gerizekalılar oraya gidiyor. Orada olay yaşandı ya. Tamam, onları yaptık.
Take the shot.
Komutan ben bunu öldürürüm. Ha zaten öldüreceğim. Senin kafana.
Good kill. On the move.
Güzel güzel güzel. Yürü git lan sütçücü. Şunu aha. Ağzına sıçacağım.
Sniper at the bell tower in the distance. He's got a good view.
Ya bu nedir ya?
We need to get rid of him.
Orada bir adam var. Sen gerizekalısın değil mi? Burada bize sıkacaksın. Bir dakika, bir dakika. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Aa! Allah kahretsin. Oğlum bu... Ya sabır. Oğlum bu niye durmuyor? Ben bunu, ben bu arkadaşı vuramam arkadaşlar. Hadi. Hadi vurabilirsin. Vurabilirsin. Sadece lanet adamı vurmak. Abi. Abi ben vurmuştum onu ya. Olmamış mıydı ya? Benim, benim bir kayda bakmam lazım. Kayıt çok olunca video süresi de uzuyor, kusura bakmayın. Hı, güzel. otuz bir dakika olmuş ha. Neyse dostlar, e, bir dakika. Neyse dostlar, e, videoyu burada bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, yani bu otuz bir dakikalık güzel bir video oldu. E, güzel bir video oldu işte, ne yapayım yani, bu kadar yani, benden bu kadar. Arkadaşlar bu videoyu yapacağım. Ben mesela bak, ben bu videoyu saat kaçta çekiyorum? Ben bu videoyu saat sekizde çekiyorum. Ben bugün hiç uyumadım. Hiç uyumadım. Abimin uyumasını bekledim. Burada ben e, odada boş e, sadece kendim kalayım diye onlar uy uyuyor şu anda.
Adamın asabını bozmayın. Kanalıma abone olun. Neyse neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmişsiniz. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, diğer, diğer sniper bilmem nesine. Abi konuşmayı unuttum Allah aşkına, nedir ya? Neyse neyse, hadi havalı şarkı gelsin de İmparator Gaming yazısı resmi çıksın. Ve ben buradan kaçayım değil mi?
Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck her body, so she fuck me all the night. Yeah.